Evet. Makine sıkmaya girdiği gibi durdu. Bir anda su almaya başladı. Yani daha şimdi soğutma suyunu aldı. Bir 3-4 tur döndü. Ondan sonra bir daha sıkma yapacak diye bekledim. Yapmadan şey yaptı. Direkt durulamaya geçti. Ben de video alayım dedim. Tam hazırlığı yaptım. Video açtım. Sıkmayı bitirdi. Su almaya başladı. Psikolojisi bozuk makinenin ya. Ek durulamalar şart olacak zaten. Dediğim gibi yumuşatıcı kullanmıyorum şu an. Sonu ne olacak bakalım. Şu an birazcık yumuşatıcı kullanmayacağım. Bakalım vücutta alerji yaparsa ona göre kullanacağım. Yapmazsa kullanmak istemiyorum ya. Bir çıtırından ara vermek güzel olacak. Bundan sonra daha çekmeyebilirim, haberiniz olsun. Çünkü telefona fazla bakmayacağım. Çünkü biraz başım ağrıyor. O nedenle. Ona göre ayarlayacağım kendimi. Ya da belki erken de yatabilirim, bilmiyorum. Nasıl kısmet, ne yapacağım bilmiyorum şu an. Ama belki belli de olmaz yani benim işime. Belki siz videosuz bırakmamak için de belki atarım. Bu arada köpükler tam buraya kadar gelmişti. Tam buraya kadar. Çok az miktarda deterjan kattığım halde oraya kadar köpük olmuştu makine için. Evet, benden şimdilik bu kadar. Hepinizi öptüm. Bay bay.